Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Salma basmati pirincinden pilavımız. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar basmati pirinci nasıl pişer onu göstermek istiyorum. Bir dolu çorba kasesi basmati pirincimiz var. Pirincimizi iki su gayet güzel yıkayalım. Arkadaşlar bu videomuzda basmati pirinci ile nasıl pilav yapılır püf noktalarıyla göstereceğim. Pirincimizi iki su kadar yıkadık. Pek nişastalı olmuyor bu. Su koyarak bekletiyoruz. Tenceremize şöyle bir 2 yemek kaşığı kadar yağımızdan ekliyoruz. Şehriyelerimizi kavurmak için yarım çay bardağı da şehriyemiz var. Şehriyemiz pembeleşene kadar çevirelim. Şehriyemiz gayet güzel pembeleşti. Arkadaşlar verdiğim çorba kasesiyle bir dolu pirincimiz vardı. Aynı kaseyle 2,5 kase su olarak ekliyoruz. Bunun bir veya yarımını da tavuk suyu ekleyebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Ben 2,5'unu da su olarak ekleyeceğim. Evet, 2 kase suyumuzu ekledim. Bir de 2,5 suyumuzu ekliyoruz. Salma yapıyoruz bunu. Kavurarak yap. Kapağını kapatarak kaynamaya bırakalım.
Pilavımızın suyu kaynarken şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı aktarıyoruz. Sonra tabii suyunu damak tadımıza göre ayarlayalım. Tuzuna bakalım ve pirincimizi aktarıyoruz. Çok nefis bir pilav oluyor arkadaşlar. Ben basmatiye yaptım yapalı sürekli basmati kullanıyorum. İnanın sağlık açısından da çok çok faydalı. Çok da güzel, lezzetli pirinç. Tabii bizim damak tadımız kendi pirinçlerimize alışmış. Ama bunu da seveceğinizden eminim. Ve basmatinin pişiriliş şeklini gösteriyorum. Basmati özellikle kavrularak değil, şöyle salma olarak yapılıyor. Onun için bu videomda göstermek istedim ilgisini çekenler için. Kapağımızı kapatalım. Bir taşım kaynasın. Ocağımızın altını kısarak pilavımızı demlenmeye, pişirmeye veya demlenmeye bırakalım. Suyumuz kaynadıktan sonra ocağımızı kısık ayara alalım. Ocağınızın en kısık ayarına. Ve bu arada ben bir yemek kaşığı kadar da sızma yağı ekliyorum. Sızma yağımızla kavurma işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Yemeğimiz pişerken ekliyoruz. Evet, ocağım pilavımızı demlenmeye bırakalım. Ve bu arada sizler beni hangi şehirden, hangi ilden izliyorsanız yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Videolarımı paylaşım yapmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Bilgi ve düşüncelerinizi yazın, eleştiriye açığım. Pilavımızı hiç karıştırmadık arkadaşlar. Tam demlenme aşaması demlenmiş bile. Tane tane olan gayet güzel bir pilav. Şimdi ben bu basmati pilavını neden çektim?
Çok mesaj geldi. Yapamıyorlarmış. Benim kanalımda yine var bildiğim kadarıyla. Yapamıyorlarmış, tutturamıyorlarmış, sert oluyormuş. Bakın bu birebir ölçüdür. Ve pilavımıza da bakın. Gayet tane tane basmati salma pilav. 2-3 dakika kadar da ocağımızı kapatmayalım. Son aşamasını göstereyim. İyice yakın çekim yapıyorum. Şöyle kaşığımızla bakalım. Özellikle istendiği için birebir basmati pilavı salma olarak yapılan. Kapağımızı kapatalım. Şöyle 2 dakika kadar daha bekletelim. Pilavımız olmuş demektir.